İlki Ocak ayında yapılan İl Afet Risk Azaltma Planı'nın sonuç bildirgesi yayınlandı.
İllerdeki afet risklerini tanımlamaya ve azaltmaya yönelik
Isparta Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda düzenlenen İRAP sonuç bildirgesi toplantısına Vali Ömer Seymenoğlu, kaymakamlar, Belediye Başkan Vekili Mehmet Ali Şenol, kamu kurum ve kuruluş müdürleri ile sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı.
İllerdeki kurum, kuruluş ve diğer ilgili tüm paydaşlarla birlikte üretilen ve tüm ilin sahiplenmesi gereken bir yol haritasıdır.
Yaklaşık 11 ayda hazırlanan İRAP sonuç bildirgesi, İl Afet ve Acil Durum Müdürü Ethem Kılıçarslan tarafından katılımcılara sunuldu.
Isparta İl Afet Risk Azaltma Planı'nın yapılmasına Sayın Valimizin başkanlığında bu yılın Ocak ayında yine bu salonda yaptığımız toplantıyla başlamıştık. Akademisyenler, uzmanlar, STK temsilcilerinin de destekleriyle toplantılar yaptık, çalıştaylar düzenledik. İlimiz için afete dönüşebilecek tehlike kaynaklarını, alınabilecek önlemleri ayrıntılı olarak değerlendirdik.
Vali Ömer Seymenoğlu bu tür planlamaların toplumun afetlere karşı bilinç oluşturması bakımından önemli olduğunu kaydetti.
Başta bizler olmak üzere toplumumuzu afetlere hazırlıklı tutmamız lazım. Her an, her zaman afetin bir türüyle karşılaşabileceğimiz için buna yönelik ön çalışmaları yapmamız lazım. İşte afet diyoruz. Afetin en büyüğüyle, yangın afetiyle Sütçüler İlçesi Çandır bölgesinde karşılaştık. Bu tür çalışmalarla, toplantılarla edindiğimiz tecrübeleri alana yansıttığımız gibi de olaya hakim oluyoruz ve en az zararla, ekonomik ve fiziki zararla bu afetin üstesinden gelmiş oluyoruz. Bunun için bu toplantılar çok çok önemli ve çok çok özel.
Afetlere hazırlık ve sonrasında yapılacaklar konusunda ülkemizin teknolojiyi yakından takip ettiğini ve uyguladığını söyleyen Vali Seymenoğlu, bu tür planlar sadece kağıt üzerinde kalmasın mesajı verdi.
Yıllardır afet anlamında oldukça olumlu çalışmalar, gelişmeler ülkemizde yürütülüyor. Bundan 50 yıl, 20-25 yıl önceki bir afete müdahale imkanlarımızla hem personel hem teknik altyapı anlamında söylüyorum hem iletişim anlamında bugünkü müdahalemiz çok çok farklı. Daha profesyonel, daha uzmanca müdahale edebiliyoruz ve daha az kayıpla hem can hem mal anlamında daha az kayıpla bu afet sürecini atlatmış oluyoruz. Ama bir de bu planları uygularsak, bunları sadece kağıt üzerinde, dijital ortamda değil, alanda da gerçek anlamda uygulayabilir, çalışabilirsek eminim ki ben belki afetin olmasını o anda engelleyemeyebiliriz.
Ama en azından hazırlıklı olduğumuz için en az kayıpla o süreci atlatmış oluruz diye düşünüyorum.
Kuraklığı da bir afet olarak nitelendiren Vali Seymenoğlu, suyu tasarruflu kullanalım diyerek bu konuda ilgili kurumlara da görevler düştüğünü kaydetti.
Şu anda kuraklık diye bir problem yaşıyoruz ve kuraklıkla mücadele var. Bu mücadelenin bir kısmı da bu suların kullanımı. Kuraklığa yönelik de onu da bir afet olarak arkadaşlar almış, risk olarak almış, doğru. Yani bu iklim böyle devam ettiği müddetçe önümüzdeki yıllarda bırakın iç suların kurumasını, çekilmesini, yani kaynak sular da azaldığı için içme suyu başta olmak üzere sulama suyunda zaten şu anda sıkıntı başladı. İçme suyu da olmak üzere bir sıkıntı başlayacak. 50 dönüm meyve bahçesi var. Sondaj vurmuş, su çıkmıyor. Sulama sistemiyle gelen su gittikçe azalıyor. İşte bir afetse yani bahçeyi kesmesi lazım. Kuraklık çünkü. Onun da önlemini almak lazım. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın taşra teşkilatında bu yönde tedbirlerin içerisinde yer alması lazım.
Önümüzdeki günlerde İl Afet Risk Azaltma Planı'nın sonuç bildirgesinin basımı gerçekleştirilerek tüm paydaşlara ulaştırılacak. Plan aynı zamanda İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü internet sitesinden de vatandaşların erişimine açılacak.